Her sabah aynada gördüğün yüz aslında dünün alışkanlıklarının bir yansımasıdır. Cildini genç ve sağlıklı tutmak için pahalı işlemlere ya da mucize vaatlerine ihtiyacın yok. Asıl farkı her sabah tekrarladığın basit ama bilimsel temelli rutinler yaratır. Bu videoda paylaşacağım 14 sabah alışkanlığı, cildine hak ettiği enerjiyi ve tazeliği kazandırmak için ihtiyacın olan güçlü bir yol haritası olacak. Hazırsan güzelliği şansa bırakmayı bırak ve kalıcı değişimin anahtarlarını keşfetmeye başla. 1. Güne başlamadan 2 bardak su iç. Sabah uyandığında vücudun en temel ihtiyacı ne kahve ne de ekmek. Bunu hala kavrayamayanlar yıllarca aynada gördükleri solgunlukla yetinmek zorunda kalıyor. Gece boyunca vücudun neredeyse 8 saat süren susuzlukla mücadele etti. Organların, cildin, hatta beynin suya muhtaç bir şekilde uyanıyor. 2 bardak su içmek neyi değiştirir diye küçümseyenler temel biyokimya bilgilerini bile göz ardı ediyor. Sabah alınan su toksinleri hızla vücuttan atar, cildin hücresel seviyede yenilenmesini başlatır ve metabolizmayı gerçek anlamda ateşler. Bu alışkanlığı sürdürmek teoride kolaydır, pratikte ise çoğu insanın tökezlediği ilk bariyerdir. Çünkü sabah beynin ilk işi kolay ve hızlı bir ödül aramak. Kahve ya da tatlı bir içecek gibi. Oysa gerçek değişim konfor alanının dışına çıktığın an başlar. Düzenli olarak güne suyla başlamak, cildin esnekliğini artırır, kırışıklıkların belirginleşmesini geciktirir ve ten rengine doğal bir canlılık katar. Sadece birkaç gün değil, haftalarca sürdürülen bu rutin ciltte matlığı ve cansızlığı yok eden bir arınma başlatır. Sabah su içmenin en büyük hilesi suyun sıcaklığı ve içiliş hızıdır. Ilık su mideyi yormadan sindirimi tetikler. Vücudun gece boyunca biriktirdiği asitleri nötralize eder. Ayrıca içeceğin içerisine birkaç damla limon eklemek C vitamini desteğiyle cilt hücrelerini daha hızlı onarır. Bunu alışkanlık haline getirenler birkaç hafta sonra aynada daha parlak, daha pürüzsüz ve enerjik bir yüzle karşılaşır. Sonuçta gençleşme denen masal, milyon dolarlık kremlerle ya da estetik operasyonlarla değil, bedene ve cilde yapılan bu basit ama sürdürülebilir yatırımla başlar. Eğer bunu bir sabah ritüeline çevirmezsen, hayatın geri kalanında ne kadar krem sürersen sür, değişen hiçbir şey olmayacak. Bilimsel olarak da kanıtlanmış. Cilt sağlığının ilk adımı sabah alınan suyla başlar ve devam eder. Bu arada videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız beni en etkili şekilde desteklemiş olursunuz. 2. Yüzünü havluyla ovalamak yerine tampon hareketlerle kurula. Sabah uyanıp yüzünü yıkadıktan sonra yapılan en büyük hata, o havluyu alıp yüzünde gelişi güzel Hatta çoğu zaman sinirli ovalamaktır. Neden mi yanlış? Çünkü cildin en dış tabakası, ki bu senin yaşını ele veren ilk sınırdır, hassas, mikroskobik çatlaklara ve mikro yırtıklara karşı savunmasızdır. Sen her gün bir şey olmaz diyerek bastıra bastıra kurularken aslında cildinin koruyucu bariyerini parça parça zedeliyorsun. Bunun uzun vadede açtığı hasar kremlerle onarılmaz. Tampon hareketlerle kurulama, kulağa lüzumsuz incelik gibi gelebilir ama aslında cildinin geleceğini belirler. Hafifçe pamuk gibi yumuşak bir havluyla fazla suyu almak, ciltteki doğal yağ dengesini korur ve yüzeydeki suyun cilde tam olarak hapsolmasını sağlar. Özellikle kırışıklıkların ve lekelerin yoğunlaştığı bölgelerde bu hassasiyet yaşlanmayı ciddi biçimde yavaşlatır. Kendi yüzünü çocukmuş gibi nazikçe kurulamak, cildine aslında şefkat göstermektir. Havlu temizliği ise apayrı bir skandal konusu. Çoğu kişi haftalarca aynı havluyu kullanıp sonra cildindeki sivilce ve iritasyonlara şaşırıyor. Bakteriler, mantarlar ve ölü hücreler bir havluda günde yüz binlere ulaşıyor. Bu yüzden havlunun sıkça değiştirilmesi, hatta mümkünse kağıt havlu ya da özel cilt bezleriyle kurulama alışkanlığını başlatmak gerekir. Bu kadar basit görünen bir değişiklik ilk başta abartılı gibi gelecek. Ama birkaç hafta sonra cildinde azalan kızarıklık, artan parlaklık ve yumuşaklık seni şaşırtacak. Birçok insan yaşlanmayı durdurmak için çözümü laboratuvarda, şişede, estetikte ararken gerçek gençliğin anahtarı bu kadar küçük ama sürdürülebilir bir detayda gizli olabilir. Burada mesele cilde dışarıdan değil, içeriden değer vermekte. 3. Yüzünü soğuk suyla yıka ve asla sıcak su kullanma. Çoğu insan sabah ilk iş olarak yüzünü yıkar. Fakat nasıl yıkadığına, kullandığı suyun sıcaklığına çok az dikkat eder. Oysa bu genç ya da yaşlı tüm cilt tipleri için yaşlanmanın kaderini belirler. Soğuk suyla yüzünü yıkamak, cildin uyanmasını, kan damarlarının hızla daralmasını ve gözeneklerin anında sıkılaşmasını sağlar. Bu sadece anlık bir ferahlık değil, uzun vadede cildin elastikiyetini ve pürüzsüzlüğünü artıran bir biyolojik reaksiyondur. Sıcak su ise çoğu kişiye kısa süreli bir rahatlık hissi verse de aslında cildin koruyucu lipid tabakasını yok eder. Bu tabaka olmadan cilt dış etkenlere, çevre kirliliğine ve bakterilere karşı savunmasız kalır. Özellikle hassas ya da olgun ciltlerde sıcak suyla yıkama, kuruluk, kızarıklık, tahriş ve zamanla derinleşen çizgiler demektir. Bunu yıllardır yapıyorum, bir şey olmadı diyenlerin çoğu ciltteki değişimi bir anda değil, 10 yıl sonra aynaya baktıklarında fark eder. Soğuk suyun şok etkisi ise sabah uykusundan uyanan cildin kan dolaşımını hızlandırır, hücre yenilenmesini tetikler ve özellikle gözaltı torbalarını, şişlikleri anında azaltır. Ayrıca cildin doğal ışıltısı ve canlılığı için en hızlı ve ucuz çözümlerden biridir. Kolay, hızlı ama herkesin tembelliğinden ihmal ettiği bir alışkanlık.
Gerçekten radikal bir cilt değişimi istiyorsan sıcak su konforunu bırakmak zorundasın. Evet, kışın soğuk suyla yüz yıkamak cesaret ister. Ama güzellik ve gençlik konfor alanında değil, disiplinin ve fedakarlığın olduğu yerde doğar. Bilimsel olarak da net, yüzünü soğuk suyla yıkayanlar yıllar içinde cilt kalitesini dramatik biçimde koruyor. Kolay ama vazgeçilmez bir alışkanlık. 4. Yataktan kalkar kalkmaz odanı havalandır. Uyandığın an vücudunun ihtiyacı sadece yiyecek ve içecek değildir. Temiz, oksijen dolu bir ortam cilt sağlığının en temel ihtiyaçlarından biridir. Gece boyunca odanda biriken karbondioksit, toz ve mikroorganizma yükü hem teninin rengini matlaştırır hem de bağışıklık sistemini yavaşlatır. Sabah ilk iş odanı havalandırmak, cildine ve tüm vücuduna yeni bir yaşam enerjisi kazandırır. Bunu yapmayanlar gün boyu soluk ve yorgun bir ciltte dolaşmaya mahkumdur. Sabah saatlerinde oda havası içerideki toksinleri hızla dışarı atmak için idealdir. Çünkü gece boyunca hücrelerin yenilenme döngüsünde cilt ve saçtan salınan toksinler havada birikir. Havalandırılan ortamda ise taze oksijen hücrelere daha hızlı ulaşır, cildin iyileşme ve yenilenme süreci katlanarak artar. Ayrıca bu alışkanlık sivilce ve kızarıklık oluşumunu da azaltır. Çünkü cilt nefes almadan yenilenemez. Birçok insan odamı açsam ne olacak diye düşünür ama asıl farkı birkaç hafta boyunca disiplinle yapanlar görür. Havasız odada uyanan kişilerde sadece ciltte değil, zihinsel uyanıklıkta da yavaşlama olur. Temiz hava, kortizol seviyesini dengeler, sabah anksiyetesini azaltır ve cildin gün boyunca direncini artırır. Gerçek bir değişim istiyorsan bunu sıradan bir öneri olarak değil, cildinin ve sağlığının temel kuralı olarak görmelisin. Modern yaşamda çoğu kişi uyanır uyanmaz telefona sarılır ama odanı havalandırmak hem cilt hem beyin için en güçlü yatırımdır. Unutma, temiz hava, genç cilt ve sağlıklı zihin demektir. Kimsenin konuşmadığı bu küçük alışkanlık aslında uzun vadede en büyük farkı yaratır. 5. Her sabah avuç içiyle şakaklarına hafif baskı yaparak masaj yap. Sabahları yataktan kalktığında ilk iş olarak ellerini şakaklarına götürüp hafifçe bastırmak, kulağa basit bir rahatlama yöntemi gibi gelebilir. Oysa bu hareketin yüz kaslarını uyandırmak, kan dolaşımını hızlandırmak ve zihinsel berraklığı artırmak gibi çok daha derin etkileri var. Özellikle uyku sırasında gerilen çene ve alın kasları sabahları gergin bir yüz ifadesine neden olur. Avuç içiyle yapılan hafif baskı bu kasları gevşetip kan akışını artırırken ciltteki oksijenlenmeyi ve besin taşımasını hızlandırır. Bilimsel olarak bakarsak, şakaklara yapılan bu masaj sinir uçlarını uyararak stres hormonlarının salınımını azaltır.
Bunun sonucunda yüzün daha parlak ve canlı görünmesinin yanı sıra mimik çizgilerinin derinleşmesi de engellenir. Ayrıca masaj sırasında kullanılan hafif dairesel hareketler lenf drenajını destekler ve yüzdeki ödemi atar. Çoğu insan bu yöntemi gereksiz bulup atlıyor ama birkaç hafta düzenli uygulandığında ciltteki sıkılık ve canlılık gözle görülür şekilde artıyor. Kritik olan şu: masajı yaparken acele etmemek, cilde zarar vermemek ve gerçekten kasların gevşediğini hissetmek. Özellikle sabahları kısa süren bu dokunuş, günün geri kalanında yüzünde daha rahat, daha genç ve dinamik bir ifade bırakıyor. Masaj sırasında cilt bakım ürünlerini de kullanırsan onların emilimini kat kat artırırsın. Çoğu insan sabahları aynaya baktığında yorgun, şişkin veya mat bir yüzle karşılaşır. Bunun sebebi gece boyu biriken sıvı ve kas gerginliğidir. Avuç içiyle yapılan şakak masajı vücudun doğal yenilenme sürecine küçük ama devrimsel bir destek sağlar. Bu küçük dokunuşu alışkanlık haline getirirsen yıllar sonra bile aynada canlı ve diri bir yüz göreceksin. Gerçek gençlik o pahalı serumlarda değil, kendi ellerinin bilinçli hareketlerinde gizli. 6. Yüzdeki ölü deriyi nazikçe temizleyen tonik kullan. Cilt bakımında en büyük yanılgı sadece yüzü yıkamanın yeterli olduğunu düşünmek. Oysa cildin en üst tabakası sürekli olarak ölü hücrelerle kaplanır ve bu tabaka temizlenmediğinde en pahalı kremler bile hiçbir işe yaramaz. Sabahları hafif, alkolsüz ve ölü deri temizliğine odaklı bir tonik kullanmak, cildin gerçek anlamda nefes almasını sağlar. Bu adım cildin yenilenme döngüsünü destekler, gözeneklerin tıkanmasını engeller ve doğal parlaklığını artırır. Bilimsel olarak ölü deri tabakası cilt yüzeyinde birikirse cildin yenilenmesi yavaşlar, lekeler derinleşir ve yaşlanma hızlanır. Tonik kullanımı ile ciltteki pH dengesi sağlanır, gözenekler sıkılaşır ve sonraki bakım adımlarının etkinliği katlanır. Fakat piyasadaki çoğu tonik ya çok agresif ya da tamamen etkisizdir. Burada anahtar nokta nazik ve doğal içeriklere sahip bir ürün seçmek ve düzenli olarak kullanmak. Ölü deriyi arındırmak sadece estetik değil, sağlık açısından da kritik. Çünkü bu tabakanın altında bakteri ve toksinler birikir, bunlar da akne, iritasyon ve matlık gibi sorunlara yol açar. Sabah rutininin bir parçası olarak toniği uygulamak, cildi her gün yeni bir başlangıca hazırlar. Uzun vadede bu alışkanlık yaşlanma belirtilerinin gecikmesini ve cildin çok daha sağlıklı görünmesini sağlar.
Birçok kişi tonik sürmeye üşeniyorum, gerek yok diyerek bu adımı atlıyor. Oysa birkaç hafta sonra aynaya baktığında cilt yüzeyinin pürüzsüzleştiğini ve parlaklığın arttığını göreceksin. Küçük bir şişe toniğe göstereceğin düzen ve sabır sana yıllarca sürecek genç ve sağlıklı bir cilt olarak geri döner. Çünkü cilt bakımında gerçek devrim en basit ama sürdürülebilir alışkanlıklarda yatar. 7. Gülümsemeyle güne başla. Yüz kasları için gerçek egzersiz. Kimse itiraf etmese de sabahları mutsuz, gergin ya da kayıtsız uyanmak neredeyse bir alışkanlık haline geldi. Ancak uyanır uyanmaz bilinçli şekilde gülümsemek sadece ruh halini değil, cilt sağlığını da etkileyen biyolojik bir tetikleyicidir. Gülümsemek yüz kaslarını çalıştırır, kan dolaşımını hızlandırır ve sinir sistemi üzerinden mutluluk hormonlarının serotonin, dopamin salınmasını tetikler. Bu da cildin doğal parlaklığını, canlılığını ve sıkılığını artırır. Sabah yapılan gülümseme egzersizi kaslara mikro masaj etkisi yapar, yüzdeki ödemi ve sabah şişliğini azaltır. Ayrıca mimik kaslarının düzenli çalıştırılması yaşlanma belirtilerini yavaşlatır ve ince çizgilerin daha geç ortaya çıkmasını sağlar. Bilimsel araştırmalar pozitif yüz ifadelerinin kan damarlarını genişlettiğini, cilde daha fazla oksijen ve besin taşındığını gösteriyor. Gülümsemek basit görünse de çoğu insan sabahları bunu bilinçli bir alışkanlık haline getirmez. Oysa her sabah aynanın karşısında birkaç saniyelik bilinçli bir gülümseme, tüm güne yayılan bir enerji ve tazelik yaratır. Yüz kaslarını pasif bırakmak ise zamanla cildin sarkmasına ve yorgun görünmesine yol açar. Ruh ve beden bir bütündür. Sabahları atılan bu küçücük adım psikolojiyi de olumlu etkiler. Daha motive, daha kendine güvenli bir şekilde güne başlaman, cildinin de tüm gün daha diri ve sağlıklı görünmesine katkı sağlar. Unutma, gençlik sadece kremle ya da serumla gelmez. Bilinçli, pozitif bir bakış açısı ve aktif kas kullanımıyla da inşa edilir. Her sabah kendine gülümsemeyi alışkanlık haline getir, yıllar sonra bile gençliğini koruduğunu göreceksin. 8. Uyandıktan hemen sonra 3-5 dakika derin nefes egzersizi yap. Gözünü açar açmaz yaptığın ilk şey akıllı telefonuna uzanmaksa şimdiden kaybediyorsun demektir. Çünkü vücudun gece boyunca yavaşlayan nefes alışverişiyle oksijen seviyesini düşürür. Uyandığında ilk 3-5 dakika boyunca derin nefes egzersizi yapmak kanın oksijenlenmesini artırır, hücrelere ani bir enerji patlaması sağlar ve cildin doğal yenilenme sürecini hızlandırır. Bu, güzellik merkezlerinde satılan lüks bakımlardan çok daha etkili bir yöntemdir. Nefes egzersizleri vücutta birikmiş karbondioksiti atar, toksinlerin temizlenmesini kolaylaştırır ve stres hormonlarını baskılar.
Özellikle sabah yapılan kontrollü nefes alışverişi sinir sistemini dengeye getirir ve kortizol seviyesini düşürerek cildin iltihaplanma ve yaşlanma eğilimini azaltır. Çoğu insan nefes almayı zaten biliyorum diye geçer ama gerçek derin nefes, diyaframı ve göğüs kafesini tam kapasiteyle çalıştırarak hücrelere maksimum oksijen taşır. Bu basit görünen alışkanlık sadece cilt değil, tüm vücut sağlığını olumlu etkiler. Sabah nefes egzersizi yapanlarda gün boyunca daha yüksek enerji seviyesi, daha parlak ve elastik bir cilt, daha az şişlik ve kızarıklık görülür. Ayrıca düzenli uygulandığında vücudun tüm stres tepkileri azalır. Bu da yaşlanmayı geciktiren en güçlü biyolojik avantajdır. Çoğu kişi sabah rutini deyince hep dışsal bakım adımlarını düşünür. Ama asıl değişim içeriden başlar. Gözünü açtığında ilk iş derin nefes alıp vücudunu oksijenle doldurursan, tüm hücrelerinde ve cildinde gözle görülür bir yenilik başlatırsın. Bunu bir lüks değil, bir zorunluluk olarak gör ve gerçekten disiplinle uygula. Bilimsel olarak kanıtlanmış. Sabah nefes egzersizi yapanlar, yapmayanlara göre yıllar sonra bile çok daha genç, sağlıklı ve canlı bir cilde sahip. 9. Her sabah kısa bir yürüyüş yap. Sabah yürüyüşü deyince insanların aklına genellikle Instagram'da gördüğü abartılı spor rutinleri geliyor. Oysa burada mesele kas yapmak, kalori yakmak değil. Güne hafif tempolu bir yürüyüşle başlamak, cilt için pahalı serumlardan bile daha güçlü bir gençlik desteğidir. Çünkü yürüyüş, kan dolaşımını hızlandırarak cildin oksijenlenmesini artırır, gece boyunca biriken toksinlerin hızla atılmasını sağlar ve hücre yenilenmesini tetikler. Üstelik açık havada yapılan yürüyüş, cildin ihtiyacı olan D vitaminini almasına yardımcı olur. Çoğu insan vaktim yok ya da evde oyalanıyorum bahanesine sığınarak bu rutini atlar. Oysa sadece 10 ila 15 dakikalık bir yürüyüş, yüzünde gün boyu sürecek bir canlılık ve doğal parlaklık yaratır. Bilimsel araştırmalar gösteriyor ki sabahları yapılan yürüyüş stresi azaltır, ciltte iltihaplanmayı engeller ve yaşlanma sürecini yavaşlatır. Birçok kadın cildinin neden mat ve cansız göründüğünü anlamaz. Gerçek sebep vücudun sabah enerjisini ve oksijenini harekete geçirememesidir. Modern hayatın yoğun temposu insanı hareketsizliğe ve iç mekana mahkum ederken dışarıda atılan birkaç adımın hem cilt hem psikoloji üzerindeki etkisi devrimsel düzeydedir. Yürüyüş sırasında cilt yüzeyine ulaşan taze oksijen, hücrelerdeki yaşlanma belirtilerini geri çevirir, gözaltı morluklarını ve şişlikleri azaltır. Ayrıca güneş ışığının tetiklediği endorfin salınımı yüz kaslarında doğal bir rahatlama ve gençlik sağlar.
Klişeye dönüşmüş bu alışkanlığı sürdürebilen azdır çünkü asıl zorluk istikrardır. Her gün tekrarlandığında ise ciltte gözle görülür bir canlılık, sağlık ve gençlik kendini gösterir. Sonuçta bir sabah yürüyüşünü alışkanlık haline getirmek, bir ömür boyu genç ve enerjik kalmanın en sade ama en güçlü yoludur. Krem şişelerinin çözemediği şeyi bedeninle doğrudan çözebilirsin. 10. Her sabah bir tatlı kaşığı keten tohumu tüket. Keten tohumu marketlerdeki en ucuz ürünlerden biri gibi görünse de içeriğindeki omega 3, lignan ve lif bileşenleri sayesinde cilt için gerçek bir gençlik iksiridir. Her sabah bir tatlı kaşığı kadar keten tohumu tüketmek cildin elastikiyetini artırır, nem dengesini korur ve ince çizgilerin derinleşmesini önler. Fakat burada asıl mesele bu alışkanlığın düzenli ve bilinçli uygulanmasıdır. Çoğu insan keten tohumunun tadını sevmez, kullanmayı birkaç gün sonra bırakır ya da nasıl tüketeceğini bilemez. Oysa sabah rutininin vazgeçilmezi haline getirildiğinde keten tohumunun içerisindeki doğal yağlar cilt hücrelerinin onarımını hızlandırır, ciltteki iltihaplanmayı ve hassasiyeti azaltır. Ayrıca yüksek lif içeriği sayesinde bağırsak sağlığını destekler. Bu da ciltteki toksinlerin ve akne oluşumunun azalmasına yardımcı olur. Keten tohumunu yoğurt, smoothie ya da salatalara ekleyerek tüketmek hem kolay hem de etkili bir yöntemdir. Bilimsel araştırmalar, düzenli keten tohumu tüketen kadınların ciltlerinin daha nemli, dolgun ve genç göründüğünü ortaya koymuştur. Omega 3 yağ asitleri cilt bariyerini güçlendirerek dış etkenlere karşı dayanıklılığı artırır ve çevresel yaşlanmayı yavaşlatır. Bu küçük ve ucuz alışkanlığı sürdürebilmek, uzun vadede pahalı cilt bakımlarına duyulan ihtiyacı azaltır. Ciltte gözle görülür bir değişim istiyorsan, sabahları bir kaşık keten tohumu tüketmeyi asla ihmal etme. Gerçek gençlik ve güzellik, market rafındaki en basit gıdalarda ve sürdürülebilir alışkanlıklarda gizlidir. Parayla değil, disiplinle kazanılır. 11. Sabah ilk 10 dakikada yüz kaslarına masaj yap. Sabah rutininin en fazla göz ardı edilen adımı yüz kaslarına yapılan bilinçli masajdır. Uykudan uyanan yüz kasları genellikle gergin, donuk ve hareketsizdir. Bu durum hem ifadene yansır hem de uzun vadede mimik kırışıklıklarını derinleştirir. Sabah ilk 10 dakikada yapılan nazik masaj kan dolaşımını hızlandırır, ciltteki ödemi atar ve yüz hatlarını netleştirir. Yüz masajı sadece fiziksel bir rahatlama sağlamaz. Cilt hücrelerine daha fazla oksijen ve besin taşır, cildin elastikiyetini artırır ve doğal bir parlaklık kazandırır. Özellikle gözaltı morlukları, şişlikler ve donuk cilt problemi yaşayanlar için bu alışkanlık gerçek bir oyun değiştiricidir.
Bilimsel olarak yüz kaslarının düzenli uyarılması kolajen üretimini destekler ve yaşlanma belirtilerini yavaşlatır. Ancak insanların çoğu vaktim yok bahanesiyle bu adımı atlar ya da yanlış tekniklerle cilde zarar verir. Masajın etkili olabilmesi için temiz ellerle, nazik ve yukarıya doğru hareketlerle uygulanması gerekir. Doğru teknikle yapılan 5-10 dakikalık masaj bile cildin gün boyu daha canlı, sıkı ve pürüzsüz kalmasını sağlar. Bu alışkanlık bir lüks değil, genç kalmak isteyen herkes için zorunluluktur. Pahalı serumlar, düzenli masaj olmadan yüzde etkinliğini gösteremez. Her sabah yüz kaslarına ayıracağın birkaç dakika, yıllar sonra kırışıklıklara karşı sahip olacağın en büyük kozun olacak. Disiplinsizliğe yenilmek yerine yüz masajını bir sabah rutini olarak hayata geçirmek gerçek değişimi başlatır. 12. Her sabah kısa bir yüz yogası rutini uygula. Yüz yogası sadece moda, bir trend ya da Instagram akımı değil, bilimsel temeli olan, cildi genç ve sıkı tutan en etkili alışkanlıklardan biri. Sabahları yapılan kısa bir yüz yogası rutini yüz kaslarını güçlendirir, kan dolaşımını artırır ve ciltteki toksinleri atarak gün boyu sürecek bir tazelik sağlar. Yüz yogasının asıl etkisi mimik çizgilerini yumuşatmak ve yüzdeki kas dengesini geri kazandırmaktır. Yüzdeki kaslar gün boyunca stres, mimik ve dış etkenlerle yorulur. Sabah yapılan yoga hareketleri kasların doğal esnekliğini artırır, sarkmaları ve kırışıklıkları önler. Fakat burada en büyük hata yüz yogasının anlık bir çözüm sanılmasıdır. Gerçekten fayda görmek için bu alışkanlığı haftalarca ve istikrarlı şekilde sürdürmek gerekir. Her sabah uygulayacağın 5'ten 10 dakikalık basit hareketler bile birkaç hafta sonra cildinde belirgin bir sıkılık ve tazelik yaratır. Özellikle alın, göz çevresi ve çene bölgesine odaklanan yoga teknikleri yaşlanmanın en belirgin olduğu noktalarda mucizevi sonuçlar verir. Düzenli yüz yogası kan akışını artırarak cilde oksijen taşınmasını kolaylaştırır ve hücre yenilenmesini destekler. Çoğu insan görünür bir değişim yok diyerek kısa sürede bırakır. Ama sabredenler için yüz yogası pahalı estetik işlemlere gerek bırakmayacak kadar etkili bir koruyucu kalkandır. Gerçek değişim sürdürülebilir ve bilinçli tekrarda gizli. Yüz yogasını her sabah rutinine ekle. Yıllar sonra bile aynada kendine hayran kalabilirsin. 13. Güneş koruyucu kremi pencere önünde bile uygula. Güneş koruyucu kullanmak hala birçok kadın ve erkeğin yalnızca yazın, yalnızca dışarı çıkınca yaptığı bir ritüel. Bu modern cilt bakımının en büyük yanılgısı ve aslında kendine yapılan bir sabotaj. Güneşin zararlı UV ışınları camdan, buluttan, hatta perde arkasından bile cildine ulaşır. Bu ışınlar cilt hücrelerindeki DNA hasarının, lekelenmenin, erken yaşlanmanın ve kansere giden sürecin baş aktörüdür.
Pencere önünde oturmak, güneş ışığına doğrudan maruz kalmasan bile ciltte yıllarca geri dönüşü olmayan tahribatlar yaratır. Çoğu insan ben evdeyim, ne gerek var diye savunur. Fakat bilimsel veriler ev veya araba camından geçen UVA ışınlarının ciltte derin hasara neden olduğunu gösteriyor. Sabah rutininin vazgeçilmez adımı güneş koruyucu olmalı ve bu alışkanlık yılın 365 günü hava bulutlu bile olsa sürdürülmeli. Sürdürülebilir ve kalıcı bir gençlik için başka yol yok. Çünkü ciltte oluşan yaşlanma belirtilerinin %80'i güneşe maruz kalmakla ilişkilidir ve bunu engellemenin tek yolu fiziksel ve kimyasal koruyucuları disiplinle kullanmak. Sadece yüzüne değil, ellerine, boynuna ve özellikle cam kenarında oturulan tüm bölgelere güneş koruyucu uygulamak. Kırışıklık, leke ve sarkmaların önüne geçer. Günümüzde birçok insan her şeyi yaptım ama yaşlanıyorum diyor. Gerçek şu: güneş koruyucu kullanmayan herkes binlerce liralık kremi çöpe atıyor. Kendi emeğini boşa harcamak yerine bu adımı ciddiye al ve asla atlama. Bu alışkanlık cilt bakımında başarıya ulaşmak için bir seçenek değil, zorunluluk. Düzenli güneş koruyucu kullananların, kullanmayanlara göre yıllar sonra bile çok daha genç ve sağlıklı bir cilde sahip olduğu bilimsel olarak ispatlandı. Unutma, cildini ne kadar sevdiğini, onu güneşten ne kadar koruduğun belirler. Kendine şefkat göstermek, önce cildini UV'den korumakla başlar. 14. Yastık kılıfını 2 günde bir değiştir. Birçok insan cilt bakımında tonikler, maskeler ve kremlerle uğraşırken gece boyu yüzünü temas ettirdiği yastık kılıfını haftalarca değiştirmeyi aklına bile getirmez. Oysa cilt sağlığı açısından en ihmal edilen ama en kritik alışkanlıklardan biri budur. Gece boyunca ter, yağ, ölü deri ve saçtaki kirler yastık kılıfına geçer. Burada hızla bakteri ve mantar ürer. Her sabah temiz ciltle uyanmak isteyen birinin bu mikroplu ortamda yatması tam bir çelişkidir. Bilimsel araştırmalar, 2 günden uzun süre kullanılan yastık kılıflarında bakteri ve mite popülasyonunun katlanarak arttığını gösteriyor. Bu da sivilce, leke, egzama gibi cilt problemlerini tetikler, yaşlanmayı hızlandırır ve cildin doğal koruyucu tabakasını zayıflatır. Ne kadar pahalı cilt ürünü kullanırsan kullan. Kirli yastıkta uyuyorsan sabah her şeye sıfırdan başlamak zorunda kalırsın. Birçok kadın ve erkek benim cildim hassas diyerek ürün değiştirir ama problemi bir türlü çözemez. Oysa yastık kılıfını 2 günde bir değiştirmek hem cildin nefes almasını sağlar hem de cilt bariyerini güçlendirir. Özellikle saten veya ipek yastık kılıfı kullanmak sürtünmeyi ve mikrobik bulaşıyı en aza indirir. Temizlik ve hijyen, gençliğin ve sağlıklı bir cildin en ucuz ama en etkili sırrıdır. Bu alışkanlık sürdürüldüğünde birkaç hafta sonra cildinde fark edilir bir parlaklık ve pürüzsüzlük oluşur.
Birçok izleyici ufak tefek değişiklikler bir işe yaramaz der. Ama gerçek, küçük alışkanlıkların uzun vadede tüm oyunu değiştirdiğidir. Klişe cümlelere kanma. Cildinin sabaha nasıl uyanacağına sen karar veriyorsun. Temiz yastık, temiz cilt demek. Bu 14 sabah alışkanlığını hayatına gerçekten adapte ettiğinde cildinin ve genel görünümünün zamanla nasıl değiştiğini net bir şekilde fark edeceksin. Önemli olan bu adımları sürdürülebilir şekilde uygulamak ve küçük değişimlerin uzun vadede birikerek büyük farklar yaratacağını unutmamak. Sağlıklı ve genç bir cilt, pahalı ürünlerden ziyade her gün tekrarlanan bilinçli alışkanlıkların doğal bir sonucudur. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın, kadın, dünyayı değiştirecek güce sahip olan kişidir. Kendi yolunuzu cesurca açın ve her anın tadını çıkarın.